Merhaba arkadaşlar. Ee, başlıkta da gördüğünüz gibi bugün sizlere e, kızımı bezden kestim mi ondan bahsedeceğim. Ee, yaklaşık üç dört gün önceydi. Bir on günlük sürece girdik. Aslında on gün mü olur, yani daha fazla mı olur bilmiyorduk. Hayalimiz hiç değilse e, ilerletebilmekti. Ee, direkt umutsuz konuşmayacağım çünkü umudumu yitirmedim. Yani e, tekrar devam edeceğim. Ama şu an anladım ki e, yani kızım buna hazır değil. E, nasıl anladım? Başta dediğim gibi on günlük sürecin içinde iki üç gün, e, hatta dört beş gün çok güzel ilerleme kaydettik. E, yirmi aylık bu arada kızım. yirmi birinci ayına girecek. E, nasıl ilerleme kaydettik? Çişini söyledi. İşte kakası geldiğinde benim ona e, ifade şeklimle, yani ona öğrettiğim ifade şekliyle bana söyleyebildi. E, tamam dedim, oluyor. Sonra e, baktım ki korkmaya başladı. Tuvalete götürdüğümde korktu. İşte e, adını siz söyleyin, yani e, bir şekilde korkuyor, ürküyor yani. Normalde de aslında söyle-, söyleyeceğine o kadar emindim ki dedim yani başarırız, hatta yani bir ayı on beş günü bile belki bulmayabilir. Tabii ki e, bizim kendi düşüncemizle onların küçücük bedeni bir olmuyor. E, sonra ben baktım ki tabii yani korktuğunu fark ettim. Korkma anneciğim, bir şey yok falan dedim. E, ben onunla birlikte girdim. Zaten benim kızım yalnız büyüttüğüm için, yani onu kalabalık bir aile olmadığımız için e, hemen hemen her yerde benimle. Banyo, banyoda benimle, lavaboda benimle, mutfakta benimle. Zaten ben onu e, bazı anneler gibi tuvalete alıştırmadan önce kendimle tuvalete sokmadım. Çünkü doğduğu günden beri diyebilirim. E, önün, yani tuvaletin kapısının önünde bekletmek zorunda kaldım. E, rahatsızlık duymuyorum. Çünkü aslında gözümün önünde olsun istiyorum her an. Evet, zorluklar oluşuyor. İmkanınız varsa, evin içinde başka insanlar varsa yapmayın derim ama ben e, ister istemez yapmak zorunda kaldım. E, şöyle geçeyim hızlıca. Yani o bir haftalık sürecin içinde evet söyledi, söylemedi gibi kaçırdıklarımız muhtemelen çoğunlukla oldu. Yani ben asla bunu şimdi hiç kaçırmadık desem yalan olur. Kaçırdığı oldu, işte ağladığı oldu, üzüldüğü oldu. Tekrar Yani gelmediği halde geldi sanıp beni tuvalete çağırdığı oldu. Gittik. Yap, yapam yani yapmayacağını anladık. Geri çıktık. Sonra fark ettim ki evet, kızım korkmaya başladı. Ee, daha çok küçük zaten. Ben aslında ön hazırlık gibi düşünmedim. Yani dedim ki alışırsa devam ederiz. Yani kesmem çünkü e, bezden kesilebilecek e, kadar kendini ifade ediyor benim çocuğum ama e, fark ettim ki korktuğunu anladım. Size de dediğim gibi ben e, çocuk gelişim okudum. Evet, bir pedagog kadar bir bilgim yok. Ee, ama kendi çocuğumu tanıdığım kadarıyla, kendi çocuğumu bildiğim kadarıyla ve e, okuduğum bölümün, bölümden de birkaç parça aldığım kadarıyla e, kızımı takibe aldım. İki günde öyle sürdü. Hatta iki günde değil, bir buçuk gün. Baktım ki yok, evet çocuğum yapamıyor. E, dedim ki tamam, e, onu oturtturdum. Dedim ki bak tamam, bu sefer olmadı ama korkmuyoruz. Bezimizi takıyoruz ve e, sen hazır hissettiğinde biz bunu başaracağız. Tabii ben bu süreçte, bu on günlük süreçte alıştırma kilodu aldım dört adet. İşte e, lazımlık bakıyordum, lazımlık alayım işte müzikli müziksiz diye internetten araştırmalara girdim. E, çocuk mağazalarına baktım. İyi ki de lazımlık almamışım çünkü müzikli alacağım diye düşünüyordum. Hani onu eğlendirmek amaçlı. Ama iyi ki almamışım çünkü e, o da elimde kalacaktı. Şu an hiç fuzul yani, gerek yok ki alıştırma kilotlarının hesabı olacaktı. Evde çekmecede duruyor. Ama şuna karar verdim. Ee, kızım tamamıyla, şunu size söylemeyi unuttum, özür dilerim. Şu an e, kızımda şöyle bir ilerleme var. Yapıyor. Yani ya yaparken bana ima ediyor ya geldiğinde ima ediyor ama kaçırıyor. Ya en azından biz bu on günlük süreçte, dokuz günlük süreçte bunu kaydettik. Yani e, yaptığı anı söyleyebildi. Çünkü önce yaptıktan sonra söylüyordu. Şu an yaptığı an söylüyor. Baş, yani yapmaya başlarken çişini ya da kakasını bana gelip söylüyor. Ben o an elim boşsa hemen tuvalete götürüyorum. Çünkü bezi var. Yani elim doluysa da bir iki saniye gecikmelerim oluyor. Bir bakıyorum yaptı zaten. Hemen altını temizliyorum. Ee, ama şunu size söylemek istiyorum. Alıştırma kilodu bence almayın. Ee, gereksiz buluyorum. Deyin ki neden? Evet, alıştırma kilodunu biz anneler şöyle düşünüyoruz. Ee, dışarı çıkartmayacak herhalde. Evet, yani çok yani indirdiği gibi, affedersiniz, aktığı gibi paçasından gelmiyor, tutuyor. Ama şöyle bir durum var. Yani o da biz, onun da belli bir süresi var. Ben misal alıştırma kilodunu taktığım Takmadan bir hafta sürdü ve ben onu sık sık tuvalete götürdüm. O bir hafta içinde. Son iki, yani yedinci güne girerken altı ve yedinci günü ben gidip e, alıştırma kilodu aldım. Ve ne oldu biliyor musunuz? Ben de en azından ben o kiloda güvenerek e, aslında bilinçaltımda onu sık tuvalete götürmeyi unuttum. E, ona tuvaletin var mı sorusunu unuttum. Ve çocuk aslında ister istemez ben o kiloda güvendiğim için o da bez gibi düşünüp yapmaya güvendi. Ben tekrar e, ikinci aşamada bezikten kesmeye e, başladığım zaman alıştırma kilodunu kullanmayı düşünmüyorum. En azından dışarı çıktığımızda takabilirim, giydirebilirim. Elbiselerin altına, elbisesi hemen kirlenmesin diye. Onun harici de e, dediğim gibi evin içinde giydirmeyi düşünmüyorum. Eğer sizler alacaksanız, alıştırma kilodu edinmek istiyorsanız iki tane en fazla alın derim. Dışarı çıkmaya evin içinde kesinlikle bence gereksiz. E, videoyu daha çok uzatmak istemiyorum. E, biz korktuğunu anladığımız andan itibaren geri bıraktık. Bu e, inanılmaz bir şey değil. Aslında olması gereken, çünkü çocuk korktuysa yapmamamız gerekiyor. Çocuğun e, bedensel ve ruhsal e, hareketleriyle bizim devam etmemiz gerekiyor. Çocuk korktuğu zaman hiçbir şekilde tekrar onu tuvalete alıştıramayacağınızdan emin olun. Onun bilinçaltında sürekli, ben misal kaçırdığı zaman hiçbir şekilde bağırmadım, vurmadım. Normalde de vurmuyorum ama dediğim gibi yani onu ona kızmadım. Doğ-, doğal yaptın anneciğim, olabilir. Tuvalette bir dahakinde deneyeceğiz. Tuvalette yapacağız. Güzel kelimelerle ifade edin. Bakın belki bazılarımız diyoruz ki ya bunu anlayacak mı ben bunu söylesem? İnanın anlıyor. Belki o an anla, yani sizin anlattığınız kelimeyi doğru şekilde telaffuzunu size iletemiyor ama bilinçaltında onu anlıyor. Ve eninde sonunda o çocuk size o söylediğinizin karşılığını veriyor. İnanın bana. Ee, diyeceklerim bu kadardı. Benim gibi yeni anne olanlar e, ya da olacak olanlara birçok video çekmek istiyorum kanalımda. Ee, sizlerle birlikte deneyimlerimi sohbetlemek istiyorum. Ve dediğim gibi çocuk gelişim mezunu olduğum için aslında okuduğum alanla da alakalı birçok bilgiye e, sahibim. E, bir başka videoda da e, çocuklarımızla birlikte yapacağımız aktiviteler arasında peluş oyuncak yapımını size göstermeye çalışacağım, göstereceğim. Malzeme alamadığım için şu an çekemiyorum. Beni takipte kalırsanız, kanalıma abone olursanız, e, zil butonunu açıp beğeni yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sağ, sağlıcakla kalın. E, kendinize iyi bakın.